Dünyadaki buzulların hepsi bir anda eriseydi ne olurdu?
Buzullar milyonlarca yıl boyunca dünyanın dengesini korudular. Ama şimdi varsayalım ki hepsi bir anda eridi. Okyanuslar taşar, şehirler sular altında kalır. Londra, Şangay, New York, İstanbul hepsi birer hayalet liman olurdu. Yüz milyonlarca insan bir gecede evsiz kalır. Tarım alanları yok olur, gıda fiyatları fırlar. Kıtlık küresel bir şekilde felakete dönüşür. Ama buzulların erimesinden etkilenen sadece insanlar değildir. Kutup ayıları, penguenler eriyen buzlarla birlikte sessizce kaybolurlardı. Denizler daha sıcak, hava daha nemli. Kasırgalar daha güçlü olurdu. Ve dünya artık bildiğimiz dünya değildir. Asıl korkunç olan ne biliyor musun? Bu bir film senaryosu değil. Bilim insanları bu sona doğru adım adım ilerlediğimizi söylüyor. Buzlar eriyor ve biz izliyoruz. Her gün daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutma.